Pasif kazançla ilgili şöyle yanlış bir algı var. Hazır bu parkta açık havada otururken bu yanlış algıyı paylaşmak istedim. Pasif kazancı farklı yerlerde, farklı zamanlarda dile getirdiğimizde insanların zihninde yatarak para kazanma algısı oluşuyor. Evet, pasif kazancın içerisinde siz uyurken de sizin paranızın kazanç üretmesi, yani paranın size ekstra para getirmesi ya da kurduğunuz sistemin sizin için kazanmaya devam etmesi durumu söz konusu. Ancak öncelikle o pasif kazanç sisteminin oluşturulabilmesi için harcamanız gereken bir zaman var, bir emek var. O kısmı dikkate alınmazsa sanki pasif kazanç bugün yapmaya karar verdim, yarın ben yatarken de, ben otururken de bana kazanç getirsin algısı taşıyor. Bu yanlış. Öncelikle sistemi kurmak için bir zaman harcayacaksınız, emek harcayacaksınız, sistemi oluşturacaksınız ve oluşturduğunuz sistem eğer pasif kazanç getirecek bir sistemse sistemi tamamladıktan sonra pasif kazancınız gerçekleşmeye başlayacak. Bugün çeşitli reklamlarda şu kadar para yatırdığında bir hafta sonra şu kadar alacaksın, bir ay sonra bu kadar alacaksın gibi yapılan e, reklamlar insanların kolay para kazanma arzularını tetikliyor. Ve bu şekilde maalesef çok para kaybeden insanlar söz konusu ki yakınlarımızda da buna şahit oluyoruz. Arkadaşlar, emeksiz kazanç hiçbir zaman söz konusu olmaz. Ya da emeksiz kazanç daimi bir sistem getirmez. Emek sarf edeceksiniz, sisteminizi kuracaksınız ve ondan sonra kurduğunuz sistem size pasif anlamda kazanç getirecek. Bu anlamda zamanımızın en iyi ticareti e-ticaretse, e-ticaretin de bana göre en kolay kurulabilir ve bize ekstra yükler yüklemeyen kısmı network ticaretidir. İyi bir network sistemi oluşturduğunuzda ve iyi bir ekip kurduğunuzda gelecek adına ciddi bir pasif kazanç elde etme imkanını sağlamış olursunuz. Kolaylıklar diliyorum.